Don't ask me questions, 'cause I'm tired of confessing. And I know that it's not much to say, but I swear.
Evet, herkese merhabalar. Bugün e, çok değişik bir formatla sizinle karşınızdayım. Bugün e, ekiple, normalde Furkan, Eren, e, Timur olması gerekiyordu ama Timur'un bilgisayarı Task'e giremediği için e, onsuz video çekeceğiz. İki kişiyiz. iki vs bir. Onlar normal oyuncu. Ben, ben ise ışınlanabiliyorum böyle. Tabii bir Furkan bıraksa beni. Ee, sunucu linki açıklamada veya ekranınızın orada, şu, şu beş harfler beni bıraksa keşke. Bu formatta anlayacağınız şu şey, şey şu, konuşamıyorum nedense. Rekabetçiniz, rekabetçi maçında ışınlanabilen bir hile gelirse nasıl olur? Onu göstereceğiz. Ama rekabetçi de tabii iki vs bir atılıyor yani. Doğru değil mi? Tamam, her, her neyse. Gör, Tim, şey, e, Furkan ve Eren.
Hiçbir şeyden haberim yok.
Beyler hoş geldiniz diyeyim, arar atayım ben. Bir.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. <laughs> Önem cash al altmış bin. Okey. Oldu.
Evet, aldım.
Şimdi şeyi biliyorsunuz. Formatı biliyorsunuz. Aa, bu bir mal gitti.
Af klan.
Niye A F K lan bu? Biz şu bir A F K'lıktan gelsin mi biz, ben videoyu başlatırım. Evet, geldik. bir sıfır ben önde yeniyorum. Tabii ki çok kolay. <laughs> Mal.
Ama. Hmm.
Mal. Mal ki. Mal ki.
Oo.
<laughs> Evet, sunucuya geldikten sonra Eren K B veya Unconnected'dan geldim derseniz, geldiğinizi zannetmiyorum ama <laughs> geldim derseniz yirmi beş K kredi alırsınız haberinize.
Gel lan mid.
Tamam, geliyorum.
Ora mid mi lan?
<laughs> Evet, orası mid.
Ben gittim ki be.
Yo, ben B'deyim.
İnandım mı lan A'dayım?
Ben de B'deyim. <laughs>
Evet, bu kadar salak bir arkadaşınız varsa. O neydi kız?
Üf. Çok güzeldi, easy.
Ancak ışınlanmayla he he.
<laughs> Videonun formatı o kanka. İnşallah sesim boktan gelmiyordur. Oo, Furkan'a pingi çıktı. Rahmetli Furkan'a her, <laughs> her like, e, ne olsun, bir internet parası olsun.
Allah rahmet eylesin.
Tam ışınlamaya basıyordum. <laughs> Tryhard oynayacağım ki. Lan niye freestyle yok ya? Püh Allah belanı.
Hile ki A P yasak ki. <laughs> On, on, onu
Caz yapma.
A- ağlayan herife bak bakayım. Akşam.
Arkadaşlar e, beni tanıyor musunuz?
Hayır.
Ünlü ben.
Ya sen bir konuşma lan. O değilmiş. Neredeyim lan ben? Kanka mide gelir misin?
Aga doksan üç vurdum, sadece onu gördüm.
Mide gelir misin? Bö. Tamam ben A'ya kurayım da. Lan çocuk çocukta o kadar ping var ki. Tamam lan spamlama valla. Hayır hayır hayır. Heh, tamam.
Yapma oğlum ya.
Çözsene. Hadi çöz. Attı. Evet, küçük bir malca bir teknik sorununa karşı karşıyaydık. Bu salak Furkancımız e, beni kickledi.
Anne nasıl?
Hadi ben B'ye kuruyorum, şey A'ya kuruyorum ben. Allah belanı.
Helal.
Ah. Nasıl çözeceğiz şimdi? Bir daha kickleme, yemin ederim şey yaparım.
Kaldırmazsın yemin ederim söylerim. Aha.
Bak çözdün şu an.
Kanka çöz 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 çöz.
Bak çözdün. Kösek mi?
Göstereyim.
Arkadaşlar serverimize millet giriyor.
Ya.
<laughs> Bakımdayız.
Yani siz de girebilirsiniz.
Oğlum ya.
E I P var aşağıdan arkadaşlarımıza.
Evet.
Ben gidiyorum.
Şu anda ekrana çıkıyor I P. Şey böyle kağıtta intro yapıyorlar
Öyle.
Öl.
ya çocuklar. <laughs> Onun gibi. Üşenmezsem.
Vallahi çok güzelmiş.
O, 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 o.
Daha demin <laughs> bakımdayız diye çocuğu kilitledim ben. Çok kötü hissettim şu an. Kim mikrofon?
Hile ya. Ayıp be. Ne oluyor ha?
Mikrofonu kim yiyor?
<laughs> Harbiden. Ben kaçarım ki, ben B'deyim. Ben bu silahı niye aldım?
Vurdum mu hiç?
Kanka onun bir şeyleri var. Cidden B'de. Ama kanka o kodu yazmasa.
Abi o silah daha güzel, güçlü ya. Nikah daha güçlü abi. Çocuk bak seni döverim.
Nereye gitti lan bu?
Tüh Allah belanı. Yazdım ki.
Oğlum bokunu çıkarma.
Tamam hadi çöz çöz. <laughs> Hadi çöz.
Kanka o kodu yazmasa.
Aga be.
Nasıl?
Aga be.
Aha Timur girdi çık.
Nasıl? Timur girdi yine çıktı.
Ya giremez kanka, bilgisayarı kaldırmıyor gibi bir şey. Buradan Timur'a selamlar. Seni unutmadık Timur Bey.
Kalbimize yaşıyorsun. Hadi işte e.
Işınlandım ki.
on sekiz dakika ben çıkacağım ya.
Oğlum.
Buralar kes.
Kanka öyle ışınlanma değil.
Ama niye?
Gene ışınlansan lan.
O zaman şöyle yapalım kanka.
Ne?
Ne?
Kanka bu B.
B B B B.
Aa!
Aha vurdum galiba. Nasıl lan?
Çöz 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 çöz.
Ha çöz, site'deyim anasını. Lan neredeyim?
Çöz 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 çöz.
Eee kazandık. S.
Hadi çöz hadi.
Kanka bokunu çıkarma bir elle.
<laughs> Işınlanmasına rağmen kazanamadı.
Adam nereye uçtu lan?
İyi tamam hadi hadi end'e bastım hadi. Hadi end'e bastım.
Kanka tam o kodu komutu yazma.
Tamam hadi o kodu yazmıyorum hatta dur şu anda ünlemi kopyaladım. Hadi.
Sakın oğlum.
Hadi end'e bastım hadi bak bastım al.
Daha kötü.
Adam sen mid pick'te lan. Ha bak öldürdüm şu an.
Oldu lan, geçtim. Geçtim be. Adam girdi girdi.
Ben B'ye geç.
Vuramıyor ya.
Lan kulaklık düşüyor anasını ya.
Ee,
Vuramıyorum lan orada.
arkadaşlar bana hile diyorlar.
Yo sen dur.
Duvarın içinde bak, dikkat et. Lan.
Kanka.
Neredeyim lan?
Buradasın.
Ben A'ya gittim ki.
Gitti gitti A'ya gitti lan.
Tabi lan ne sandın?
Benim bakım.
Şaka yapmıştım. B'ye gitmiştim.
Orada bir kafa mı gördüm ben?
Kanka hangi silahla vuracaksın acaba beni? Aa Deagle var lan. Ben saklanayım. Hadi gelin bakayım, mikrofon düşüyor ağzına tüküreyim ya.
Çıkarsana kafanı.
Of, neyse attım ben.
Tamam hadi. Bunu şey yapın. Bunu alın. Çok şey oldu. İyi vurdum. Aa, pompalı yasak ki.
Ben vurdum, bana vereceğim. Yapma.
Pompalı yasak ki. Pompalı yasak arkadaşlar. Yeni kuralımız.
Ee, sen de kullanamayacaksın.
Yo, ben benim için yasak değil kanka. Şöyle ben main silahımı.
Kanka şimdi bu pompalı mı?
Bu pompalı mı kanka? Niye kanka Red Bull bastı?
Ya
Kim bastı?
Ben.
<laughs> Niye kanka Red Bull yasak ama?
Şaka yaptım oğlum. Ben C'ye basmıyorum.
Kanka sana iki yüz sana doksan üç, ha tamam bir şey yok, bir şey yok. Lan otoyu kim yasakladı? Oto mu gitti? Hani.
Oğlum ben de gitmedi. Oha lan.
Allahu Ekber ya Rabbim.
seksen verdim. seksen vurdum.
Vurdum, vurdum, seksen mi vurdum?
Oğlum bu nereye gitti? Burada. Kanka önüme geç.
Lan.
Öleceğim mi artık? Öleceğim mi? Kaç vurdum? seksen yedi ne ya? on yedi seksen yedi ne ya?
Ağla.
Boncuk mu atıyor oğlum bu silah? Ya bırak, A P alırım ben ya. Yalnız G G yazdım ya. Bırak ya.
Sen nereye gittin lan?
B'deyim ben. Bombayı kuracağım şimdi.
Vurmadan inanma.
E tamam, geleyim o zaman yanına. Üf, cidden öyle mi yapacaksın ya? Senin ben Allah belanı versin ya. Öldün ki.
Bana ne? <laughs> Çıkmam ki, süreye oynarım. O dört dakika beklerim ki burada.
<laughs> dört dakika var kanka.
Beklerim ki. O ne lan?
Arkandan.
He arkamda. Tövbe bismillah lan. O ne?
Oğlum bak tüküreceğim, bu adamda hile var ha.
Eren ile valla.
Nereye ışınlandı lan? Ben burada beklerim ki.
Ben de A'ya, ben de B'ye gideyim o zaman.
Kim lan? Bir bakalım şöyle.
Gittim ki B'ye.
Vallahi billahi gitmiş. Tövbe bismillah, şurada kafa belirdi. Bak her an bir şeylik yapabilir. Nereden sıkıyor lan bu?
Vuramıyorum.
Kanka oradan geçmiyor.
Bir dur bakayım.
Cyber abi.
Aa geçmiyormuş o.
Sen neredesin? Burada.
Merhaba.
Easy ki. Al easy, bombayı da kuruyorum. Al kurdum. Easy. Çok easy.
Ama oğlum yani öyle tabii iyisin. Alsana şunu.
Oto, oto yasak ki.
Yo oğlum sen aldın.
Ben bir yer aldım ki. Vuramıyorum kahretsin.
Kör oldum.
Ben mi sen mi?
Kanka canı bir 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 bir.
Yo on dokuz.
Ben B'ye gidiyorum.
Tamam git.
Derken bir şey diyeceğim ben orada bir tane şey mi?
Oğlum bak kapat şu hileyi ya.
Hayır oğlum şurada bir tane kol. Nereye gidiyor burada? Hemen. Kızım ki. Ben bir üstte baksa. <laughs>
Neredeyim lan ben? Ben buraya nasıl geldim? Neyse ben A'ya gideceğim.
Kanka yedi. Yedi canı var. Yedi canı var.
Ben on yedi, on dokuz kanka. Ben A'ya kuruyorum.
First kamera aç. Füs kemer. Ağlamaz ki hayatta ağlamaz. Pompalı almış.
Tüh Allah belanı ya.
Kanka git git git. Koş koş koş. Pompalısını al.
Ünlem civar ee, M P altı C dört cannot be diffused bir.
Boş ver. Hayır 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 hayır.
Hayır, diffused bir yaz. Çözdü.
Evet cici. Cici.
Abi ya sondaki D'yi yazamadım ya.
Kanka kanka kanka. Şundan alsa.
Ya oğlum mikrofonu tekme atmayı keser misin artık? Mikrofon da bir canı var.
Kanka rahat olamıyorum. Nereye gitti lan?
Bilmiyorum valla. Ben full ortadan oynuyorum.
A'da galiba.
Kanka sen orada beni vur orada. Vuramıyorum ya. Kolaydı. yedi üç kazanıyorum ki. Oğlum mikrofonu tekme atmayı keseceğim mi?
Ya mikrofonu yeme yeme artık yeter.
<laughs> Furkan uzun zaman sonra konuştu. Ben A'ya gidiyorum, çek.
Kafanın üstüne dikkat et.
<laughs> Bay bay.
Oha lan kanka. Şuracıkta bir şey gözüktü. B'ye gitti. Aynen. Gene o yere geçti değil mi?
B D. Evet nereden bildin? Ama bu sefer otom var. Ee. Ağla.
O oto yasak ki.
Hayır ya.
Lan neredeyim ben ya? Üf. Mag yedi alacaktım. Bu ne lan?
Üf ne güzel tarıyorum be.
Ha ha ha. Kanka yiyorsa tekrardan yap diyecektim.
Şurada bir yerde.
Burada.
Oradan geçti emin misin kanka senin mermiyi?
O oradan şey geçiyor ki mola.
Öleceğim.
Aa vurdu.
Aha. Ne? Oğlum nasıl ya? Kanka o seni görüyor.
Vurmuyor.
Kanka oradan <laughs> geçmiyor. Diğer taraf.
Ay mermi bitti.
Aa, çıkmak zorunda ki.
Ben de şöyle yaparım ki. Kör olmadı ki.
Diğer taraftan çıkıyor. Galiba çünkü smoke attı. Her an kafandan çıkabilir ya da arkan. Arkan. Nereye gitti lan?
Bilmiyorum vallahi ben de.
Ne oluyor lan?
T-Base'e gittiğim şuradan kendi kulağımı alayım. Hoppa aldım.
<laughs> Ne oluyor lan?
Ana silah almayı unutmuşum ya.
Arkanda. Aynı yere gitmiş ya. Kanka oradan şey geçmiyor biliyorsun değil mi?
Ben de Glock geçmez oradan. Ben Mirage'e gittim beyler. Otoyu ver bakayım. Eyvallah. Bittiniz.
Dursana. Bittiniz. Oraya aynı şekilde bomba kursa.
Tamam korurum. Gidiyorum. Işınlandım. Ee, haritanın dışına çıktım.
<laughs> Ciddi mi?
Ee, tamam dur bir dakika.
Buraya nasıl geldin?
Yani ışın...
Ha, kanka ondan değil bak. Şey taradım. Ee, K S'yi taradım da lan.
Ya ağlama be. Tamam ışınlanıyorum oraya.
Arkaya koy.
Bak yine aynı şey olacak ha. Ha. Işınlandım.
Ne? B.
<laughs> Hadi canım oha.
Kanka şey var mı? Evet.
Ne var? Çok yanlış bir silah seçtim.
Buradan mermi geçmiyormuş. Fuck. Fuck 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 fuck. Bu ne?
Oha revlendim Allah'ım sana. Öldün ki.
Çözdü çözdü çözdü.
C C ağla.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şey oluyor. Işınlanırken şey oluyor. Ne deniyor ona? Yüks bir an ışınlanmıyor, sadece yükseğe gidiyor böyle. Yükseğe ışınlanıyor. Bilen var mı ne olduğunu?
O duvardan geçemiyorsun direkt işte.
O ne?
Ne ne kanka?
Kanka.
Ya oğlum şu mikrofona tekme atmayı
O ne lan öyle?
Parçala.
keser misin artık şu mikrofonu?
O ne lan öyle öyle bir şey mi var?
Bekle oğlum, kulaklığımı düzeltiyorum.
Bu çocuk beş yıldır kulaklığını düzeltiyor beyler. Her like bir kulaklık parası.
He can mı? Yok oğlum her bir like.
Adamsanız midden pikleyin lan.
Gel lan. Ben adam değilim.
Arkadaşlar her bir like benim için bir tane internet. Bu arada e, T ile başlayan o marka var ya, o internet markası.
Ne?
Eee, tamam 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 evet evet.
İkinci harfi U.
Ee, bip aldınız ki.
A M T değil.
Biplendin. M S biplendin. Yazı font, fontumu beğenen herkese beş lira.
Ne oldu lan? Ne?
Arkadaşlar her biri e, bana bir bıçak.
Vurdum ki.
Hayır ya mı?
Vurdum ki.
Yedi yedi yedi.
Midden pikle lan yiyorsa.
Yemiyor yemiyor kanka yemiyor. O midden çıktı ki.
O kanka Magedil'le mi pikleyeceksin?
Kanka yüzde yüz A gitti o. Çünkü midden gittiyse kimin katı arkanda.
Arkanda.
Oğlum ben daha yeni ölüyorum. Şimdi öldüm.
<laughs>
Kanka sen ses kasmıyor mu?
Çocukta ping var kanka, nasıl ses kalsın?
Arkadaşlar
Her bir like bize bir A M D.
A M D mi?
hadi bitir kapanışı yap artık.
Kolayını. Ee, madem kapanışı yapmanızı istiyor bu arkadaş.
Eren.
Ha.
He.
Kime söylüyorum?
Kanka son el kazanar alır.
Eren.
He.
Ee, kapanışı burada yapalım. <laughs> Discord'dan kendimi sarılaştırdım. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bye bye demeden önce. Ee, böyle content istiyorsunuz mesela. Ee, ne olabilir bilmiyorum. <laughs> Yorumlarda yazın. Hadi görüşürüz. Bay bay.